Bazı gelen yorumlarda işte bizim Türk kadınları zevksiz veya şehvetsiz diye okudum veya onlar anlamaz bunları gibisi. Bizim Türk kadınlara yapan bu yorumlara cevabımı videomda bulacaksınız. Selam, ben Tuğba. Amacım bu dünyanın güzel şeylerinden eğitmek ve anlatmaktır. Türk kültürümüzde şehvet kadının doğal bir ifadesi olarak saygı görüyor. Kadın güzelliğiyle hayatı zenginleştiren bir zarafet kaynağı olarak görülüyor. Türk kadınları zengin tarihi ve kültürel geleneklerin bir mirası olarak gurur ve özgüven yayıyor. Aile, Türk kadının hayatının merkezinde yer alır. Eski kitaplar sıklıkla Türk kadının imajını şekillendiren tarihin karanlık bir dönemi olan kadın köleliği uygulamasından bahsediliyor. Türk kadınların hakkında bunları yazmışlar. Genellikle hem ailesine hem de toplumuna karşı son derece cömert ve şefkatli olarak tanımlanır. Türk kadının sağlıklı çocuklar doğurma becerisi yaygın bir anlatımdır. Bu genellikle onun canlılığı ve doğurganlığı ile ilişkilendirilir, çeşitlilikleriyle değerlendirilir ve gerçek güzelliğin dış görünüşünün çok ötesinde olduğunu vurgulanır. Türk kültürü cinselliği insan yaşamının doğal bir parçası ve sevgiyle yakınlığın bir ifadesi olarak görür. Ailenin ve geleneklerin koruyucusu rolleri nedeniyle saygı görür ve onurlandırılır. Türk kadını yüzyıllar boyunca zengin ve çeşitli bir mirasla sonuçlanan farklı etnik kökenlerin ve kültürellerin egzotik bir karışımı. Gelenekler ve kültürel beklentilerle şekillenen bir dünyada Türk kadınları genellikle benzersiz bir zorlukla karşı karşıya kalmaktadır. Cinselliklerini sonuna kadar yaşama arzusuyla onları kısıtlayan sosyal normları dengelemektedir. Geçen gün Arnavutlu bir arkadaşım bana boşanma sebebinin kayınvalidesi olduğunu söyledi. Çünkü Arnavutlarda kayınvalide ile aynı çatı altında yaşamak adettir. Günümüzde pek çok Türk kadını cinselliklerinin tadını çıkarmak istemekte ancak çoğu zaman toplumsal engeller ve ahlaki çekincelerle karşılaşmaktadır. Birçok kadın bilinci altında kendi ihtiyaç ve arzularına öncelik vermek yerine erkeklerin beklentilerini karşılama baskısı altında hissetmektedir. Ancak bu evrensel bir deneyim değil. Birçok Türk kadını seslerini yükseltme, şehvet ve arzularını keşfetme cesaretine sahiptir. Ve bu karşılaştıkları erkekler için muazzam bir değerdir. Kendini tanıyan ve kendi arzularını peşinden giden açık konuşkan bir kadına sahip olmak sadece kendisi için değil, aynı zamanda partnerleri için de özgürleştiricidir. Kendine güvenen bir Türk kadının şehvetini keşfetmesinde eşsiz bir güzellik var. Kendi çekiciliğini keşfederken aynı zamanda sevgilisinde uyandırdığı cazibeyi de bulur. Bu kendini sevmeyi ve zevk almayı öğrendiği bir keşif yolculuğudur. Yaklaşık 10 yıl önce arkadaşım kıllı göğüslü erkeklerin kendisine çekici gelebileceğini asla düşünmezdi. Ama bugün bir erkekte çekici bulduğu şey tam olarak bu.
Bu tercihlerin zaman içinde nasıl değişebileceğini ve kendi tatmininizin nasıl bir parçası haline geldiği gösteriyor. Cinselliklerine büyük önem veren kadınlar erkeğin şehveti ateşlemesini beklemek yerine ön sevişmeyi aktif olarak şekillendirebileceklerini defalarca deneyimlemişlerdir. Zevkin bakışlarda, öpüşmelerde, göğüs kıllarında, dilde ve çok daha fazlasında yattığını fark ederler. Bu kendi arzularını yönlendikleri ve keşfettikleri duyuların bir dansıdır. Ayrıca araştırmalar çekiciliğin kıyafette değil, kişinin kişiliğine ve bireysel özelliklerine bağlı olduğunu gösteriyor. Mesela başörtülü Türk kadınları pek çok erkeği cezbeden eşsiz bir karizmaya sahiptir. Başörtülü kadın gücü, zekayı ve zerafeti temsil eder. O bir ilham kaynağı ve özgüvenin sembolüdür. Erkekler bunun farkındadır ve onun eşsizliğini takdir eder. Türk kadınları kültürel çeşitlilikleri sayesinde ilişkilere zengin bir bakış açısı getiriyor. Farklı gelenekleri birleştirebilir ve zenginleştirici bir ortam yaratabilirler. Türk kadınları ön yargı ve baskıya karşı mücadele eden güçlü kadınlara karakterize edilen gurur verici bir tarihin parçasıdır. Bu tarihsel dayanıklılık bugünkü güçlerini de yansıtmaktadır. Kendi hedef ve hırslarına rağmen Türk kadınları ailelerine büyük değer vermektedir. Onlar sevgi dolu anneler, sadık eşler ve destekleyici aile üyelerdir. Türk kadınları mükemmel iletişim becerileriyle tanımlanır. Duyguları ve ihtiyaçları hakkında açıkça konuşabilirler. Bu da sağlıklı ve güçlü bir ilişkiye katkıda bulunur. Lezzetli yemekler Türk kültürünün önemli bir parçasıdır ve birçok Türk kadını yemek pişirme sanatında ustalaşmıştır. Ailelerini ve sevdiklerini sadece damağa değil, ruha da hitap eden lezzetli yemeklerle şımartırlar. Her kadının eşsiz ve özel olduğu bir dünyada her birinin çeşitliliğini ve kişiliğini kutlamak önemli. Hep birlikte tüm kadınların kadınlıklarını ve cinselliklerini sevebilecekleri bir dünya yaratalım. Maalesef olumsuz yönlere odaklanma eğilimindeyiz ama bunu değiştirmenin zamanı geldi. Eğitim, açık iletişim ve karşılıklı desteğin büyümesini teşvik ettiği ve tabuları yıktığı bir dünya yaratalım. Bu videoyu izlemeye zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve daha fazla ilham verici içerik için kanala abone olmayı unutmayın. Birlikte olumlu bir değişim yaratabiliriz. Tüm kadınların cinselliklerini ve kadınlıklarını sevmekte özgür oldukları bir dünya için. Saygılar, sevgiler, bay bay.